Bugün bayram, çok mutluyuz. Üzgüntü, sen niye mutsuzsun? Niye geldik şimdi buraya? Evimizde oturmak varken niye geldik şimdi buraya? Sizin yüzünüzden. Ya bir sakin olur musunuz? Bugün bayram. Eslem'in bayramını kutlamaya geldik. Eslem'in bayramını kutlayıp harçlığımızı alacağız. Ay, harçlıktan nefret ederim ben. İstemiyorum ben. O zaman çikolata veririz sana tiksinti. Hayır, çikolatayı da sevmem. Nefret ederim ondan. Ya sen de her şeyden nefret ediyorsun tiksinti. Sevmem işte. Ne yapayım? Sevmiyorum. Ya niye geldik şimdi buraya? Ya bir sakin olur musunuz? Aa, Eslem'i uyandıracağız. Hadi bakalım. Harçlıklarımızı alalım. Bugün bayram. Hem de bayramlaşmış oluruz değil mi? Evet. Çok mutluyum bugün. Ya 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 şa şa şa. Bugün bayram. Ya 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 şa şa şa. Bugün bayram.
Anne bugün bayram. Saçımı yapmam lazım. Acaba kim gelecek?
Ay Eslem, ne yapıyorsun anneciğim? Dışarıya sıkıyorsun. Dur şuraya sıkalım. Saçını şöyle. Çok güzel oldun Eslem.
Evet.
Bakayım. Ha, saçını tara şimdi. Yeter o kadar bence Eslem.
Tamam. Bugün acaba kim gelecek ya?
Ben de merak ediyorum Eslem. Şu alt taraflarını tara. Ben topladım zaten.
Hı hı. Tamam.
Bakayım. Dur şu saçını şöyle bak bakayım bana. Şöyle. Kıvır kıvır olmuştu akşam saçların Eslem.
Evet. Hadi anne içeri gidelim. Ben biraz resim yapacağım.
Hadi bakalım. Şöyle.
Kimler gelmiş baksana. En sevdiğim arkadaşlarım.
Aa, bunlar kim Eslem?
Bunlar benim arkadaşlarım anne.
Kim? Tanısana bana Eslem bunları.
Bak şu kedi, şuradaki üzgüntü, buradaki kızgıntı.
Aa, belli yüzlerinden de Eslem, biliyor musun?
Evet, şuradaki de kızgıntı, şuradaki de tiskinti, şuradaki de korkuş, şuradaki de gülüş.
Aa, tanıştığıma memnun oldum.
Bu da, bu da tiskinti.
Ben hiç mutlu olmadım, tamam mı? Ben zaten gelmek istemiyordum. Neşe'nin yüzünden geldik buraya.
Bak, bak bu da tiskinti.
Anne.
Belli Eslem, bunlar zordan geldim diyor. O kızgıntı. Aa.
Tamam neyse. Hadi arkadaşlar gelin biz resim yapalım.
Eslem bir dakika durur musun?
Ne?
Bayramını kutlamaya geldik.
Tamam. Hadi kutlayayım.
Eslem bayramın kutlu olsun. Bugün bayram biliyorsun. Bu arada Eslem sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Hadi size çikolata getireyim mi tepsiyle?
Evet Eslem, onlara çikolatadan ver bakalım.
Tamam. Ay düşecektim.
Yavaş Eslem. Hadi bakalım.
Hadi bir tepsiyle ver.
Tepsiyle götür Eslem. Hadi bakalım.
Al. Alın hadi çikolata bakalım.
Hayır, ben çikolata sevmiyorum bir kere.
Tamam. O zaman bu.
Hayır, ben seviyorum kızgıntı. Senin yüzünden çikolatayı yiyemeyeceğiz. Hep böyle yapıyorsun zaten. Hayır, istemiyorum çikolata. Ben harçlık istiyorum, tamam mı?
Tamam Gülüş sen al o zaman.
Ay, ben o çikolatayı sevmem ama. Şey var mıydı? Diğer çikolatalardan.
Var.
Eslem sen onlardan getir bakalım. Dur bakalım onlardan alacak mı?
Tamam. Bunları böyle yapıyorum.
Hadi bakalım.
Zaten bunlar da ezilmiş. Hep.
Eslem bu çikolatalardan götür, herhalde bunu beğenir. Gerçi kızgıntı Eslem. Kızgıntı harçlık istiyordu. Ne yapalım?
Neyse biz de diğerlerine veririz.
Diğerlerine harçlık verelim. Ama hepsini vermemiz lazım Eslem. Olmaz öyle.
Çikolata Evet.
Harçlık mı verelim? Tam neyse sen onu Eslem. Tiksinti çikolata istemişti. Tiksintiye çikolatadan ver. Sonra harçlığını verelim onların, tamam mı? Hadi bakalım.
Alın bakalım size çikolata.
Aa, o çikolatayı severim Eslem bak. Çok güzelmiş. Alayım bir tane Eslem, getir.
Al bakalım.
Oo, getir getir getir. Hmm.
Nasıl beğendin mi tiksinti tadını?
Evet Eslem, çok güzelmiş bu. Çok beğendim. Ya Eslem, hani hani bana harçlık verecektin, ne oldu?
Hı? Tamam dur önce şu çikolataları şunlara vereyim, sonra sana harçlık vereceğim kızgıntı.
Tamam hadi bekliyorum. Ama öyle ben küçük değilim. Küçük harçlık da istemiyorum. Büyük harçlık vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Eslem getir çikolataları, diğerleri istemiyormuş. Ay Neşe de istiyor herhalde Eslem. Ben de istiyorum evet. Eslem bana da...
Al bakalım.
Ay alayım. Çok çok güzelmiş Eslem. Teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim. Hadi şimdi resime başlayalım mı?
Eslem. Hayır Eslem. Hani benim harçlığım?
Ha, tamam ya, veriyorum, sen de haçlık haçlık diye tutturdun ya.
Ama onlar çikolatayı seviyordu. Ben harçlık seviyorum Eslem.
Tamam neyse haçlık getireyim.
Eslem, Eslem ne kadar getirelim?
Bir tane yani ya.
yüz T L mi verelim?
yüz T L vererek bence bunu susmaz.
Ama haksızlık. Biz de istiyoruz.
Tamam hadi.
Eslem mecburen kumparanı açmak zorunda kalacaksın.
Oh my god.
Tamam açayım ben.
Açacak mısın?
Açarım.
Aa, kumparasını açacak Eslem. Dur ben vereyim anneciğim.
Hadi.
Eslem, şimdi harçlıklarından verelim. Bayramda sen harçlık topladın Eslem. Sana millet harçlık verdi. Şimdi sen de onlara vereceksin. Hadi bakalım ne yapalım, mecbur değil mi Eslem? Hadi gel.
Evet.
Koy yere.
Alın bakalım.
Açabilecek misin?
Açarım ben.
Aa Eslem. İlk önce bana vereceksin.
Tamam kızgıntı, tamam. Şimdi.
Açabilecek misin Eslem? Yardım edeyim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Tut sen alttan.
Bakın bir tane böyle var.
Bakalım ne kadar varmış Eslem.
Bir tane böyle yüz T L.
Bu yirmi T L Eslem.
Bir tane yirmi T L.
<laughs> Wow, iki yüz T L.
Evet.
Aa, o iki yüz T L'yi bana verirsin Eslem.
Sıkıntı.
Neyse Neşeli onu kabul eder herhalde. Neşe'ye de bunu verelim Eslem.
Bu da var.
Ha, şöyle bakalım. Bunlar bozukmuş Eslem.
Sonra.
Neyse artık kabul edecekler mecburen.
Evet böyle var. Bir de alt küçüklerine bakın.
Diğer paraları nereye koydun Eslem? Bayramda topladıklarını.
Bu, bunun içinde. Bakın. Böyle.
Ay yastığın altına koymuştun herhalde.
Evet.
Neyse onları göstermeyelim Eslem. Yoksa isterler. Şunu iki yüz T L'yi kızgıntıya ver. Tamam mı?
Tamam.
Neşeli'ye ver.
Tamam.
Şunları da diğerlerine ver. Üzgüntü. Tamam mı?
Tamam.
Hadi şunları da al. Neyse kabul etsinler. Eslem ayarladın mı?
Ayarladım.
Hadi Eslem, bekliyoruz seni.
Tamam. Hadi al bakalım kızgıntı.
Aa, iki yüz T L o benim işte.
Al bakalım. Elini.
Üzgüntüye ver onu Eslem.
Al bakalım üzgüntü.
Neden? Evet o iki yüz T L benim Eslem.
Al bakalım gülüş.
Neden bana yirmi T L'de kızgın T iki yüz T L veriyorsun Eslem? Haksızlık.
Tamam, al bakalım gülüş.
Tamam yüz T L'yi Eslem ona ver, iki yüz T L'yi ona ver. Aa, anlaşamıyorlar bir türlü Eslem bunlar. İdare edeceksiniz arkadaşlar artık. Değil mi Eslem?
Evet, al korku. Şimdi de şeye verelim.
Bozukları da kime verelim Eslem?
Bozukları, onlar bozuk ya, bence onları vermeyelim.
Bozukları vermeyelim mi?
Evet.
İdare edeceksiniz arkadaşlar. Bir dahaki bayramda daha fazla veririz, tamam mı?
Evet.
Tamam ben iki yüz T L'yi alayım da diğerleri ne alırsa alsın. Tamam neyse seninle uğraşamam kızgıntı. Ben alırım bozukları. Tamam arkadaşlar, kavga etmeyin lütfen. Bir dahaki bayrama daha çok veririz değil mi Eslem?
Evet.
Bak Eslem'i de sıktınız artık. Sıkıldı Eslem de.
Hadi neyse resim yapalım mı arkadaşlar?
Hadi resim yapalım, tamam mı? Alın paralarınızı bakalım. Hepsini toplayın. Sonra Eslem resim yapacak.
Evet.
Tamam Eslem, biz de izleyebilir miyiz?
İzleyebilirsiniz. Sorun yok.
Ben izlemek istemiyorum.
Niye kızgıntı?
Nefret ediyorum çünkü.
Ay sen de her şeyden nefret ediyorsun. Neyse diğerleri izler.
Evet biz izleriz. Eslem, Eslem nerede yapacaksın? Masada mı yapacaksın?
Evet.
Ay biz de masaya çıkıp seni izleyebilir miyiz?
Olur.
Hadi bakalım arkadaşlar, Eslem'i izleyelim. Eslem hadi kumparadakileri diğerlerini koy için o diğerlerini. Hadi anneciğim siz de paralarınızı alın artık, yoksa geri alırız.
Tamam.
Eslem topla kumparanı yerine koy istersen. Ne çizeceksin Eslem?
O resmi çizeceğim masaya koyduğum resme.
Tamam hadi anneciğim.
Bilen kişi sevmeyi bilen.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelen.
Dir. Evet.
Dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Dünya buna inansa,
İnansa, bir inansa.
param olsa, el ele tutuşsa, iyilik olsa. Arkadaşlar başlayalım mı?
Başlayalım Eslem de.
Buraya.
Neyse.
Neşeli, biraz mutlu olur musun artık? Bugün bayram.
Öf.
Bak Neşeli, senin için ne renk boyuyorum?
Aa Eslem.
Hı.
Neşeli'nin renginden. Neşeli yeşil olan mıydı?
Evet. Ay.
Sarı. Hayır, Neşeli sarı.
Evet.
Hayır, benim rengim bir kere sarı Eslem.
Tamam, o zaman sarı boyuyorum.
Peki yeşil olan hangisiydi Eslem?
Tiksinti.
Ay, tiksinti miydi? Evet.
Hmm.
Eslem.
Hmm.
Sanki kardeşinin sesi geliyor.
Evet, kuşum da var. Bakın orada.
Evet, gördük Eslem. Ben kuşunu hiç sevmedim Eslem'in.
Niye kızgınsın?
Çünkü kuşları hiç sevmem.
Tam gülüş sevmiştir.
Eslem hiçbir şey de sevmiyor bu kızgıntı. Her şeyi kızgın. Niye acaba?
Evet. Tiskinti sevmiştir.
Hayır, ben de sevmedim.
Ya siz de her şeyi sevmiyorsunuz ya. Yeter. Bıktım. Gidin.
Ama Eslem benim suçum ne? Ben sevdim.
Tam size kızmıyorum ama ikisine kızıyorum.
Ama Eslem, ben kuşu sevmeyebilirim ama seni sevdim Eslem.
Tamam.
Ay Eslem seni sevmiş. İlk defa bir şey sevdiğini duydum tiksintinin.
Evet. Kızgıntı sen sevdin mi beni?
Ben de sevdim Eslem. Seni çok sevdim ama kuşunu sevmedim.
Tamam. İkra'yı sevdin mi kardeşimi?
İkra'yı videolarda gördüm. Çok tatlıymış. Aynı senin gibi Eslem.
Evet.
Bu arada arkadaşlar, Eslem'in kanalına abone olmayı, tintine basmayı unutmayın, tamam mı?
Bir de bildirimleri var. O.
Eslem sen de söyle, senin yerine söylüyorlar. <laughs> Söyle bakalım annem, ne diyeceksin arkadaşlarına? İlk önce arkadaşlar, bu arada bayramınız kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Videolarımızı izlemeyi unutmayın, tamam mı?
Evet.
Eslem sen?
Arkadaşlar bu arada bunun bir sihirli var. Bu silginin bir sihiri var.
Evet. Arkadaşlarına bir şey söyleyecek misin Eslem?
Eslem, seninle fotoğraf çekilelim mi? Hatıra kalsın.
Olur. Tamam.
Ay ben de çekilmek istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar hepinizden çekilecek Eslem, değil mi Eslem?
Evet, gelin bakalım hepiniz buraya kankalarım.
Hatıra kalır.
Evet, gelin bakalım.